Merhaba. Bugünkü yayınımızda Profesör Doktor Mustafa Erdoğan'ın yaklaşık altı yıl önce altı Eylül iki bin on dokuzda kendi sitesinde yayınladığı bir yazıyı paylaşmak istiyoruz. Yazının başlığı Cehennemlik Tarafsızlık. Çok önemli mesajlar ihtiva eden bir yazı. Yazıda Mustafa Bey diyor ki, Dante'ye atfedilen şöyle bir söz vardır. Cehennemin en sıcak bölümleri ahlaki kriz anlarında tarafsızlıklarını sürdürenlere ayrılmıştır. Dante'ye atfedilmesinin doğru olup olmadığı bir yana, bu sözün üzerinde ciddi olarak durmamız gereken bir mesaj içerdiğine şüphe yok. Şimdi tarafsızlık pasif bir tutum olduğu için ilk bakışta şu veya bu konuda veya ihtilafta yahut şu veya bu kişiye karşı bir şekilde tavır almayan veya tutum takınmayan, yani bir bakıma hareketsiz kalan kişinin bu tutumunun ahlakla ne ilgisi var denebilir. Öyle ya, mecellede denildiği gibi sakite bir söz isnat olunmaz. Gerçekten de sessiz kalan, herhangi bir söz söylemeyen, sözlü bir beyanda bulunmayan kişinin bir söz söylediği var sayılamayacağından, onun ahlaki yargılamaya konu olacak bir eylem veya ediminin var olmadığı söylenebilir. Ama sessizlik ve dolayısıyla tarafsızlık bazen aktif bir tutum niteliği kazanır. Nitekim mecellenin ilgili hükmünün devamında şöyle deniyor. Lakin mağrız-ı hacette sükût beyandır. Yani içinde bulunulan özel şartlarda kişinin şu veya bu yönde bir açıklama yapması, beyanda bulunması gerekli olabilir. Aksi halde sessiz kalmasına ahlaki bir anlam yüklenebilir. Çünkü bu gibi durumlarda kişinin sessiz kalması onun aslında ilgili konuda bir tutum aldığına delalet eder. O zaman da hareketsiz veya sessiz kalmasının bu özel şartlardaki anlamından hareketle kişi hakkında ahlaki değerlendirme yapmak meşru olur. Öte yandan tarafsızlık olarak hareketsizliğe kendi başına değer verildiği veya bunun kınandığı durumlar da vardır. Başka bir anlatımla normal olarak nötr bir pozisyon olan tarafsızlık bazı özel şartlarda ahlaki bir vecibe sayılırken başka bazı şartlarda kaçınılması gereken bir kötülük haline gelebilir. Söz gelişi liberal demokratik devletin ideoloji, dünya görüşü ve hayat tarzı bakımından tarafsız olması bir gereklilik olarak görülür.
Bunun bir sonucu olarak aksine davranmak için istisnai olarak haklı nedenler olmadıkça kamu makamlarının yetkilerini tarafsızlıkla kullanmaları ve yurttaşlara tarafsız olarak muamele etmeleri gerekir. Öte yandan ister devlet tarafından isterse özel kişi veya gruplar tarafından insanlara zulmedilmesi, onların haklarının ve meşru çıkarlarının çiğnenmesi karşısında tarafsız kalmak, özel kişiler için ahlaken kınanmayı hak eden bir tutumdur. Evet, prensip olarak haksızlık karşısında susmak veya hareketsiz kalmak anlamında tarafsızlık bir meziyet değil, bir ahlak zaafıdır. Birçok durumda buna tarafsızlık denemez. Bu haksız, gasıp, mütecaviz, zalim, artık her neyse ondan yana taraf olmak demektir. Şu var ki haksızlık yapanlara karşı mazlum veya mağdurun yanında olmanın çoğu zaman katlanılması kolay olmayan ağır maliyeti yüzünden herkesin kahraman olmasını beklemekte hakşinas bir tutum değildir. Yine de herkesin haksızlık yapana açıkça meydan okumak dışında da yapabileceği anlamlı şeyler vardır. Yüksek sesle eleştiremiyor veya karşı çıkamıyor olsanız da pekala zalimi desteklemek, övmek veya mazur göstermekten kaçınabilir, onunla var idiyse dostluk ilişkinizi kesebilir, onun ve destekçilerinin bulunduğu ortamlardan uzak durabilirsiniz. Mağdur ve mazlumla ilgili olarak da çok fazla risk almadan yapabilecekleriniz vardır. Mesela onunla arkadaşlık ve dostluğunuzu kesmemek, ondan ilgi ve sempatinizi esirgememek ve duruma göre onu mali olarak desteklemek gibi. Bu arada onun uğradığı haksızlığın giderilmesi için duruma göre hukuki yardımda bulunabilir veya haksızlığın varsa kurumsal temellerinin düzeltilmesi çabalarına entelektüel katkı yapabilirsiniz. Eğer azıcık da olsa ahlaki kaygınız varsa mutlaka kaçınmanız gereken bir şey vardır. Baskı ve zulmün failini mazur gösterecek şekilde sürekli olarak bütün enerjinizi mağdur ve mazlumu eleştirmeye, onun bu baskı ve zulmü hak ettiğini kanıtlamaya harcamak, Dante'nin sözünü ettiği cehennemin en sıcak bölümleri işte tam da bunu yapanlar için ayrılmış olsa gerektir. Son yıllarda sıradan insanları hacısı hocası, dindar ve seküler aydını ve ulemasıyla Türkiye toplumu bu konuda maalesef hiç de iyi sınav vermedi. Daha önce de başka bir vesileyle işaret ettiğim gibi bu ülkede siyasetçilerimizin sık sık takdirkar bir edayla atıfta bulundukları milli ve manevi değerlerimiz her ne hikmetse ne yönetenlere ne de yönetilenlere etki ediyor. Kim bilir, zulme kayıtsızlık ve her zaman güçlüden yana olmak belki de bizim milli bir karakterimizdir.
Diye ünlemli bir cümleyle yazısını tamamlamış Mustafa Erdoğan. Bu yazıda ifade edilen tespitler, acı tespitler ne yazık ki günümüz toplumunda gördüğümüz bir hali tasvir ediyor. Bu halden nasıl çıkacağız? İşte bütün mesele bu. Yani ahlaki prensipler, ahlaki değerler açısından asla savunulması mümkün olmayan bir hali ifade ediyor bu anlatılan durum. Haksızlık karşısında, hukuksuzluk karşısında, tarafsızlık adı altında duyarsız kalmak, taraf olmamak, haktan ve adaletten yana tavır koyamamak çok ciddi bir ahlaki problemi gözümüzün önüne seriyor. Gerçekten çok derin bir problem ve Türkiye'nin bu süreçte yaşadıklarını izah eden acı bir tespitin tezahürü. Bu durumdan evet çıkabilmek. Bütün meselemiz bu. Bunun için de ahlaki ve vicdani ve insani duyarlılıkların öne çıktığı ve bütün tavır alışların, bütün duruşların buna göre şekillendiği bir şahsiyet yapısını oluşturabilmek ve hakim kılabilmek gerekiyor. Bu da çok ciddi çaba gerektiren bir konu. Her koyun kendi bacağından asılır sözünde ifadesini bulan bencilliği ve Üstad Bediüzzaman'ın istibdadın yadigarı olarak nitelediği neme lazım başkası düşünsün havaleciliğini mutlaka aşmamız lazım, terk etmemiz lazım ki diğergâm başkasının derdiyle de dertlenen, başkasına yapılan haksızlık karşısında bir duruş ortaya koyabilen, ahlaki duruş ortaya koyabilen bir şahsiyet yapısını mutlaka oluşturmamız, geliştirmemiz, yaygınlaştırmamız gerekiyor. Bunun için de iman temelli ahlak seferberliğine, ahlakı tahkim seferberliğine ihtiyacımız var.